Nerede kaldım Behlül? Köşkte buluşalım. İçiyorum daha. Salak mısın Cemile? Allah'ım ya Rabbim.
Özür dilerim Bihter Hanım.
Çık! Çık dışarı!
Dayılar
Kaküllü ya. Bıktım şu kızın beceriksizliğinden.
Bülent ve Nihal'in birlik toplantısından geliyorum. İkisinin de durumu gayet iyi.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadına annelik etmesine şiddetle karşısınız ama annelik de maşallah. Çık dışarı sen de çık çık.
Bu ne saygısızlık?
Matmazel gözüm görmesin seni.
Bihter, güzelim.
Behlül.
Ne yapıyorsun burada?
Neredesin mesajlarıma dönmüyorsun?
Nihal'e gelinlik almaya gitmiştik.
Gelinlik ha?
Evet. Gidecektik daha doğrusu.
Boyun devrilsin.
Gitmedik.
Ne düşünüyorsun?
Adnan'dan boşanmayı.
Aptal. Aptal!
Geri zekalı.
Bize yaptı. Bize yaptıklarını unuttun mu? Bize ev verdi, bize evini aldı, bize yat verdi, bize mücevherler verdi. Vefakarlığın karşılığı bu mu?
Hepsi, hepsi senin olsun. İstemiyorum anne.
Ne?
İstemiyorum.
Aptal!
Eğer Bihter eğer Behlül'le Nihal'i ayırmazsa bu ilişkiyi itiraf ederim.
Demek ki ilişkini kabul ediyorsun.
Ee, bir dakika. O ne itiraf edecek ya? Hem de benimle ne alakası var?
Sen kapımı dinliyorsun. Bacaksız Nihal çık dışarı.
Ayıp sana.
Çık dışarı diyorum. Anne, gözlerimin önünde birbirlerini sarıyorlar. Ruhum sarsılıyor anne ölüyorum anlasın
Kalk ayağa kalk! Sen bir terziye kendine gel.
Dayanamıyorum.
Bunun da üstesinden elbet gelirsin.
Elbet üstesinden geleceğim. Ne oldu gitmediniz mi gelinlik bakmaya?
Geri zekalı yine bayıldı.
İyi etti. Sana diyorum boş ver onu. Köşke gidelim. Kaçalım buralardan.
Benim olur musun Bihter?
Ya terk edersin Nihal'i ya da kendimi öldürürüm.
Hayır, bunu bize yapamazsın Bihter.
Nihal için benden vaz mı geçeceksin?
Aşkımıza ihanet edemezsin. Hayır.
Ben öleceğim. Öleceğim Behlül. Beni.
Yanlış düşünüyorsun.
Beni, beni, Bihter'ini.
Açın şu kapıyı.
Bihter'ini.
Seni seviyorum ben.
Açın diyorum size. Bu kapı açıldığında ben yine öleceğim Behlül. Yine öleceğim ben.
Ben senin.